Evet arkadaşlar, e, şimdi bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Çok farklı.
Havuza gideceğiz. Havuza gideceğim. Havuz çantam yanımda. Abim yanımda. <laughs> Abimin çantası. Şimdi yoldayız. Oraya gidince buluşuruz. Evet arkadaşlar, şimdi havuzdan çıktık. Markete geldik.
Çıkmadı ortadan.
Ee, orayı biraz şey yaptık. Ee, şimdi markete geldik. Markette biraz alışverişimizi yapacağız. Eve geçeceğiz. Evde videomuza <laughs> devam edelim.
Şimdi arkadaşlar biz havuza gittik. Ondan sonra içeri girdik. Giyindik falan. Ondan sonra e, adamlar dedi niye geldiniz bugün yarış var oğlum dedi. Ondan sonra biz de dedik ne alaka kardeş biz yüzmeye geldik dedik. Ondan sonra adamlar dedi yarış var. Biz dedik yüzmeye geldik. Sonra dediler sizin babanızı arayalım dediler. Ondan sonra babamızı aradılar. Ondan sonra geçti geçti geçti. Sonra bizi bir hocaya yolladılar. Sonra hoca diğer hocaya yolladı. O hoca da geri o hocaya yolladı. O hoca da geri ona yolladı. Yiyince bizim iyice kafamız yandı. Ondan sonra başka bir hocayı bekleyin diye bizi orada durdurttular. Ondan sonra babalarımız geldi bizi aldı. Arkadaşlar hızlı çekim değil.
Evet arkadaşlar, karpuzun iyisini Hakanlar bilir. Bakın şu var ya, şu içi dolu. Bu boş. Karpuzun iyisini B Y'ler bilir. Bay bay. Şu an sütlerin yapımını görüyoruz. Ama bu makine çok boş yapıyor. Yani çok yavaş yapıyor, şey yapıyor. Kimin, kimin şeyi. Kim bunu izler?
Evet arkadaşlar abur cubur pupur pupur alıyoruz. Şimdi brownie alacağım çünkü çok seviyorum. Hatta brownie Negro mu? Wow.
Abi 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 ya abi ya.
Yüz negro mu alalım? Bot negro mu alalım? Hmm, brownie. Çok. Negro alalım bir tane. Negro.
Hadi kahve reyonu. Bura kahve reyonu. Evet arkadaşlar, şimdi marketten çıktık. Çerezimiz Göral'a gidiyor. Evet arkadaşlar, tam şurada şöyle şeker reyonu.
Burada kahve şey makineleri var. Burada çikolatalardan var. Burada full çikolata buralarda. Burada işte işte doğum gününe falan gidiyorsun. Yani bir de bir görev falan. Ha, bir dakika. Gol geliyor, gol geliyor.
Arkadaşlar şu an full fokus. Maç yapıyorlar, bir dakika şunu koyayım. Arkadaşlar az önce fightladık şurada cephanelikte. Bakın. Cephaneliğimizle bir fight yaptık.
Hayır, çok iyi.
Arkadaşlar şimdi turnuva yapıyoruz. Ben Hakan'ı yendim. Sonra Kero beni yendi. Sonra Kero, e, Kero ile Hakan yaptı. Onu da Hakan yendi. Şimdi böyle eğlencesine oynuyorlar öyle. Yok, eğlencesine oynamıyorlar. Turnuva devam ediyor. Şimdi onların yerlerini benle oynayacak. Başlarını çekemedik çünkü çok uzun meşruatlı korkunç zamanlardı.
Arkadaşlar şu an maç yapıyorum. Evet.
<laughs>
Ya abi sen konuş ya.
Arkadaşlar odaklanıyor Kero Bey. Uf. Allah şunun suratını bir zoom yapsana.
<laughs>
Kız.
Oh. Şimdi sinek ısırıklarımı craft ediyoruz. Dalandığım için. Ev bu. Evet arkadaşlar, ben bir influencer olduğum için sinek ısırıklarına en iyi gelen kremi şu an size tavsiye ediyorum yani. Stilex jel otuz gram. Şurada video. İşte günün sonunda da yatıyorum, kalkıyorum. İşte böyle. Benim hayatım böyle. Evet arkadaşlar, şimdi yarın oldu. Bayram alışverişimiz için e, şey Primal'a gideceğiz. E, bir de işim için gideceğiz. Oradan birkaç şey daha alırız. Aldığımız şeyleri evde size ben tanıtmaya devam ederim. Evet arkadaşlar, A V M'ye geldik. Şu an L C Waikiki'nin içinde bir üst kata çıkıp bir şeyimizi değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, değişimimizi yaptık. Ee, şöyle bir terlik aldık işte, içinde zaten belli. Ee, şimdi buradan eve geçiyoruz. Diğer aldıklarımı evde tanıtırım.
Arkadaşlar A V M'den çıktık. Arabamıza binip eve gideceğiz. Ee, orada kıyafetlerimizi toplar. Eve geldim ki çok kötü bir haberle karşı karşıya kaldım. Eve geldiğimde balığım suyun içinde yan yatmış duruyordu. Maalesef ki balığım öldü. Nasıl öldü bilmiyorum. Hasta falan da olabilir. Ama eve geldiğimizde arkadaşlar şimdi ölen balığımızı gömmek için aşağı ineceğiz. Yani ani oldu. Neden öldü bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama üzüldüm. Şimdi gömmeye gidelim. Arkadaşlar cenaze işlemi için şimdi kadın küreklerimizi alacağız. Yukarıda gerçekten bir mezar şey yapacağız ve mezar taşı da olacak. Balığımıza güzel bir mezar yapacağız. Aşağıda bir tane ördek mezarı var. Onun yanına yapacağız. Bahçemizde mezarlık var.
Oğlum dedik.
Heh. Ama derin şey yapmamız lazım.
Niye çıkar?
Yani kedi yer onu. Gerçi küçük balık da yer.
Oldu.
Alayım şunları.
A V M'den gelmiştik. Eve geldik bir baktık balık ölü.
Ölmüş. Sıcaktan ölmüştü bence.
Ya peçeteyle mi gömeyim? Peçeteyle mi gömeyim?
Bence peçete göm.
Kefeni.
Kefen olsun bunlar. <laughs> O tarafa gömülür mü? Hakan.
Hı.
Bu tarafa göm.
Kıbleye göm. Çevir çevir kıbleye göm.
Yan tarafa. Ha? Kapat.
İyice kapat.
Ay ne yaptın?
Orada da mı vardı? Ama burada taş bulup gelmemiz lazım. Hakan.
Tamam onu şey yapacağım.
Abla gömülmesi.
Mezar taşını
Mezarlığımız var. Arkadaşlar binamızda mezarlık var. Hayır. O ördek limonun.
Başka, o başkasından.
Limon bile yazıyor.
Limonumuz var.
Ördeğin adı limon.
duruyor.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mezarımız.
Adı Remzi.
Burada da ördek eskiden ölmüş.
Arkadaşlar adı Remzi'ydi. Soyadı da Remzioğlu.
Taş bulduk. Şuraya şuraya şeyini yazacağız.
Remzioğlu Remzioğlu.
Yaşını yazacağız. Daha dokuz aylıktı. Çok bir yaşına girmeden öldü. Şuraya dokuz yazacağız. Şuraya da ismini Remzi işte <laughs> soyadını falan yazacağız.
Remzi Remzioğlu.
Gidip akvaryuma ay şey petçiye soracağız. Ee, şey akrabasılarım falan. Arkadaşlar benim soyadım gibi benim balığım zaten. O yüzden adı da Durmuş. Ay adı değil soyadı Durmuş. Adı Remzi Durmuş. Burada. Ya neden böyle oldu ya? Daha bir yıl olmamıştı ya. Üç ay daha bekleydin olmuyor muydu Remzi Efe? <laughs> Neyse.
Arkadaşlar hepinizden yorumlara Fatiha bekliyoruz.
Evet. Bir tane mezarını gördüm. Evet arkadaşlar, iki günlük vlogumuza vlogumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yani daha mutlu bir sonla bitse benim için daha eğlenceli, sizin için de daha güzel olurdu. Ama maalesef böyle sonuçlandık. Bir balığımız öldü. Adı Remzi'ydi. Mezarı orada. İsteyen <laughs> gelip mezarına şey dua okuyabilir. Yorumlarda da bekliyoruz. Yani görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki iki günlük vlogda görüşürüz. Görüşmek üzere.